Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte parkur oynuyoruz. Yani Roblox'taki parkur oynuyoruz arkadaşlar. Yanımda Ecrin var.
Evet.
Selam ver.
Merhaba.
Arkadaşlar bugün parkur oynayacağız. 2 saniye. 2 saniyenizi alacağım arkadaşlar. Şunu açmam lazım. Tamam. Ecrin, başlayalım.
Tamam, hadi başlayalım. Bu parkur kolay.
Bir dakikadan az.
Geliyorum arkandan. Beni bekle.
Gel gel. Niye bekleyeyim?
Bekle, kaybetmeyelim birbirimizi.
Kayıp Allah.
Geldim.
Tamam, bekliyorum.
Ben seni yeşil bir parkur var, orada bekliyorum.
Anam.
<laughs> Sen geçemiyorsun o parkuru gör.
Ya arkadaşlar ben iyiydim de. Roblox'u unuttum ben ya.
Ben geç.
Sen oraya da geçsene.
Hayır hayır, bekliyorum.
İki kere zıplıyor bende.
Yo.
Hah, şimdi düzeldi galiba. Neyse arkadaşlar, devam edelim.
Geçiyorum ben.
Geç. Sanki geçebilirsin. Neyse.
Geçtim.
Neyse.
Geçerim. Dur, geçemedim daha. Ve geçtim.
Arkadaşlar ben Roblox'u unuttum. Yani gördüm Ecrin de.
Geçtim, gördün mü? Bura biraz zor.
Ecrin beni ittirme.
Ah, hayır ya. Lütfen bekle ya.
İttirme dedim. Tamam, bunu bitireyim. Bekleyeceğim. Arkadaşlar bu arada ben Roblox'u çok oynayamıyorum. Yani zaman olmuyor.
Bekle de beraber ben de gözükeyim.
Yani parkur oynamıyorum.
Benim de şeyim gözüksün.
Tamam. Bekliyorum. Bakın arkadaşlar şurada. Adı da HFOHGTI.
Niye söylüyorsun? <laughs> Neyse.
Arkadaşlar ana düştüm.
Evet. Arkadaşlar. Şimdi ben geleceğim.
Oraya sen geçebilirsin. Yani geçmeye çalış.
Ay, düştüm daha demin. Neyse.
Ona gördün mü?
Aa, evet.
Değmeden öldüm.
Bak ben buradayım.
Arkadaşlar değmeden öldüm. <laughs> Ben gösterdim. <laughs> Arkadaşlar gördünüz mü? Üstüne bindim, öyle geçtim.
Ben bu parkuru ilk oynarken bu turuncu yerde tam aha şu sonuncu kalmıştı. Orada ölmüştüm ve yine öldük.
Arkadaşlar ben geçerdim.
İkimiz de.
Ecrin yüzünden. Ona takıldım.
Ben de öldüm. Ben de öldüm.
Sen kendin öldün. Ben sana takıldım.
<laughs> Ben takılmadım.
Sen galiba beni ezdin.
Hayır.
<laughs>
Sen ben...
Bitiremeyecek.
Ama sonuncu da öldüm. <laughs> Sonuncu da öldüm.
Ben ne dedim? Ben ne dedim?
Bak beni de göster arkadaşlara.
Geçtim. Ya yeter, gel de o zaman. Ben şuraya da geçeyim mi?
Hayır hayır hayır.
Arkadaşlar ne yapayım, bekleyin bari. Yoksa çok videodan sonra ağlıyor arkadaşlar, ağlıyor.
Hayır, ağlamıyorum.
Ağlıyor.
Neyse arkadaşlar. Artık gel daha 2 saat ağaç oldum ağaç.
Ağlamıyorum. Geldim. Aa, Robux diyor. Bekle.
Neyse arkadaşlar ben buralara kolayca. Arkadaşlar bu arada ben çok ilerlemiştim.
<gasps> Öldüm.
Çok eskiden. Anladık. Çok eskiden ben bir yer vardı. Bir kapı vardı galiba. Oradan geçmiştim. Arkadaşlar. Galiba öyle bir yer vardı. Hatırlamıyorum. Yani oyunun sonu galiba.
Ya tam geliyorum.
Neredesin sen? Ha.
Ölüyorum.
Neyse seni izletiyorum ben.
Tamam, beni izlersen. <laughs> Evet.
Gene geçemeyeceğim.
Geçeceğim ya bu sefer. Ve geçtim.
Aferin. Aferin sana.
Ay burası bebek işi. Buraya geçemeyen de yani ne bileyim şimdi ölüyormuşum.
Aynen arkadaşlar. Burada geçemeyen maldır. Hadi challenge'a girelim. Buraya geçen aşağı düşen maldır.
Tamam.
Ben geçtim. Atlıyorum.
Atla.
Whee!
Beni bekle orada. Dur dur dur. Kafana ineceğim şimdi.
Hep İn.
Whee!
İnemedin.
İndim.
İnemedin.
Olsun. Kafana inmedim. Ay öldüm.
Ay. Sen de mi öldün?
Benim kafam senin yanına geldi.
<laughs> Az baksana benim tipe.
<laughs> Oyundaki.
Aa.
Anam.
İkimiz de bir garip olduk ölürken. Ölmek de bir garip arkadaşlar.
Aa ben öldüm.
Ben geçiyorum. Geçtim.
Hayır.
Dur bak burada.
Burayı bilmiyorsun sen. Ben biliyorum. Ben biliyorum.
Arkadaşlar ben bu arada bunun taktiğini biliyorum.
Beni beklersen orayı sana göstereceğim çünkü ben biliyorum.
Arkadaşlar yeşilden geçiyoruz.
Evet geldim. Dur bekle bekle bekle. Hayır bekle, diğerine ben geçeceğim. Ve evet.
Arkadaşlar ben o gösterdiğim taktiği uyguluyorum. Çünkü boşluk olunca zaten içinden geçiyor kamera.
Ben buradan boşluksa gidiyorum.
Boşluktan mı gittin?
Evet galiba. Evet.
Aferin. Maviden gideceğim, maviden. Bakayım dur.
Hayır hayır, ben orada ölmedim.
Ha, burada öldün.
Ha burada öldüm. Ben de diyorum ki <laughs> ne diyorsun şu an? Dur.
Bekliyorum arkadaşlar onu. Şöyle kamerayı uzaklaştırayım.
Ay düştüm. Sonuncu da düştüm.
Şöyle göstereyim.
Son bir tane kalmış.
Şurada gösteriyorum.
Ben gözüküyor mu? Evet. Bir zıplıyorum arkadaşlar.
Yani gözüküyor gibi.
Neyse. Geliyorum.
İnşallah. Arkadaşlar bugün inşallah inşallah. Değil mi? Öldüm. Ama tabii ki de checkpoint aldığım için.
Aferin. Geldim.
Ona
Ay daha demin öyle oluyor bana. Ah neredesin?
sen neredesin?
Ben buradayım. Ha sen arkadasın.
Ha. <laughs>
Geliyorum arkadaşlar.
Ben ne diyorum? Arkadaşlar gözüksün bir. Arkadaşlar bu arada Ecrin'i ya da beni arkadaşlık isteği atabilirsiniz. Herkese bakıyorum ben.
Aa, öldüm.
Arkadaşlık. Her şeyi kabul ediyorum.
Yine öldüm. Sen git ya. Beni de bekle daha.
Bence de ben bekleyeyim de şunu geçeyim. Geçemedim.
Bekle. Orada beni bekle.
Bekliyorum zaten şu anda. Öldüm ha.
Öldüm.
Senin yerine geçebilirim senin tabletten.
Seni görüyorum karşımda.
Aferin.
Evet, en kolay yerde öldüm.
Kesin sen bu topları geçemeyeceksin. <laughs> Aferin.
Geçiyorum onları kolayca. Hatta çek istersen birazdan. Dur, geçmek üzereyim.
Arkadaşlar ben bir Elgin çekeyim isterseniz ama göremeyeceğiniz galiba.
Hayır. Ölmedim.
Ölüyor, ölmez.
Bakın toplarda.
Arkadaşlar şu anda izletiyorum toplarda. Evet geçiyor. Şimdi ben de geçeyim.
Ay sonucunu çektim az kalsın.
Arkadaşlar ben de 2 saniye geçtim. Şuraya da geçeyim.
Bak yetiştim.
Yetiştim de ben bekleye bekleye.
Evet. Sen
Aslında bir şey soracağım. Sen de düşsene, challenge yapalım mı?
ne?
Yarışalım.
Burayı geçmişken geçeyim yoksa ben yine geçemezsem 2 saat geçer.
Bak şey yapalım.
Düştüm.
Dur. Yarış yapalım. Hadi yarış yapıyoruz. 3, 2, 1.
Dur.
Ya da aynen, tamam sen önden başla.
Başladım bile. <laughs> Kesin.
Senin yüzünden ya. Düştüm.
Ben ne yaptım?
Önümde durdun.
Hayır ya, ben gitmiştim çoktan. Ay ölecektim.
Arkadaşlar şu anda kendim mi düştüm yoksa o önümde durarak ben düştüm mü yoksa yorumlara yazın.
Ay düşüyordum. Geçtim ben oraları.
Şu anda yarışıyor zaten.
Evet.
Arkadaşlar o beni düşürdü.
Kim?
Sen.
Hayır.
Kesinlikle hayır diyor.
Ben yeşillerdeyim ya. Yeşili geçtim. Şeye çıkıyorum ben bak.
Bu arada zıplamam durdu. Zıplamam durdu orada.
Tamam bir daha yap o zaman. <laughs>
Bu arada bir şey değil mi?
Ben yeşilin sonundayım.
Arkadaşlar izlediğinizde görürsünüz. Burada zıplayamadım. Zıplama tuşuna bastım ama.
Siyah ve sarı tırmanma yerindeyim.
Ha, geç sen, geç geç.
Merdivendeyim.
Geçmek. Neyse tamam geç geç.
Görüyor musun şu anda?
Görüyorum görüyorum. Arkadaşlar beceriksiz değilim asla. Sadece şey.
Geçemiyorum.
Hayır hayır. Benim zıplama tuşum bozuk galiba. Anlamadım ki çünkü bazen zıplamıyor.
Görüyor musun beni?
Görüyorum. Hadi bak görüşürüz.
Ha, ne? Yok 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 yok.
Ya.
Seni geçtim. Yok.
Geçemedi. Aa, üstüme basma.
Evet.
Arkadaşlar düştü.
Hayır düşmedim. Azıcık bir aşağı indi merdivenden.
Aha.
Kendim.
Tamam arkadaşlar ben şu anda öndeyim. Güzel. Şu an onu geçtim.
Aa, sakın şey yapayım deme.
Ne? Ha anladım. <laughs> Yok yok ben gittim.
Öyle ben tam sonuncuya gelirken merdiven çıkıp yok oluyor ya bu merdivenler.
Aynen.
Hayır ya.
<laughs> Önüne o çıktı. İyi iyi. Ben geçerim her yeri.
Geç o zaman ya. Of of. Seni bekleyen yok Oh canıma değsin.
Ya niye öldüm ya? Arkadaşlar duyuyorsunuz bana ne diyor?
Canıma değsin dedim.
<laughs>
<gasps> Düştüm.
Bakın arkadaşlar.
Ben gelmeye çalışıyorum.
Lafı kendisine geldi.
Geldim. Geldim. Şu anda ben 19'dayım.
Ayna gibi.
Sen de 21'desin.
Bak ayna.
Beni bekleyemedin değil mi?
Yarış yapıyoruz ya.
Oh! Oh! Şuraya değil de şuraya düştüm.
Şu anda ne yapıyoruz sence? Yarış yapıyoruz değil mi?
Yarış mı?
Evet.
Anca anlıyorum. Şu an ben sadece morda zannettim o yarış. İnşallah ölürsün. Bir de ben ölüyormuş.
Ana! Dur. Düşecektim. Düşmedim, o mavi topa gittim.
Ya! Aa, şuraya.
Sesi geldi bu arada.
Evet. Çünkü öldüm.
Arkadaşlar ben 24'teyim. O da 20'de. 4 fark var arkadaşlar. 4.
Beni bekle.
Ana! Nereye düştüm? Niye bekleyeyim?
Ya!
Yarış yapıyoruz.
Yarış niye?
Doğru. Kaybedince
Yapacağız o zaman. Çünkü aynı yerlerde değildik öyle.
aynı yerdeydik.
Ben geçemiyorum ben ya. Sen beni geçeceksin hep.
Evet. Yarışı ben bitireceğim.
Ama beni de göstereceksin arkadaşlara yani. Beni göstermiyorsun beni beklemeyerek.
Lan!
Bak.
Oyun dondu.
Beni göstermiyorsun.
He?
Öyle de beni görmüyorlar.
Bir dakika, sen neredesin? Ha şurada dur. Görecekler şimdi. Ha görüyorlar, dur.
Dur geliyorum.
Ha şurada arkadaşlar. Siyah kutunun içine girdi. Şimdi merdivenleri gösterdim.
Ve çıktım.
Geçebilir miyim şimdi?
Hayır.
Evet.
Beni bekle.
Düştüm çünkü. Ha düşmedi.
Oo, görüyorum seni.
Arkadaşlar bence fazla bekledim.
Hayır.
Aramızda 2 fark kaldı. Arkadaşlar
Evet, gördüğün gibi kaldılar.
<laughs> ben de oraya düştüm.
Buradan şuraya geçsem keşke.
<laughs>
Ya beni beklemeyin.
Evet.
Aramızda çok fark var. Fark var seninle benim aramda.
Yo, 3 fark var. Bir dakika. Buradan neydi? Bu, bu, sonra bu, sonra da bu. Kafadan tuttum, tuttu.
Ne yapayım?
Yo, biliyordum aslında. 29. leveldeyim. 4 fark var. Sen neredesin? Ha şurada, dur dur, gördüm seni. Şu sarılardasın sen. Dur. Göreceğim seni. Evet sayın <laughs> seyirciler. Şurada bakın. Şu koşan. Aa geldin. Bu arada daha beklemem ha.
Biliyorum
Daha beklemem ben seni. İnşallah ölürsün.
Bir de sen ölsen ne kadar güzel. <gasps> Yetişiyorum sana.
Çünkü ben bekledim seni. <laughs>
Beklemeseydim ne yapayım?
Ana dur dur dur. Arkadaşlar.
Ay tam sonda öldüm.
Ecin. İstersen bitirelim.
Tamam birazdan. Geliyorum oraya, bekle. Ya oraya gelmemi hemen orada bekle, geliyorum. Hemen geliyorum oraya.
Arkadaşlar şunu bekleyelim 2 saniye. Şurada. Arkadaşlar bence bitirelim.
Tamam arkadaşlar, ben oradan mavi yerden gözükeceğim.
Arkadaşlar bunu izlerseniz çok süper olur. Hadi görüşürüz. Bir dahaki video birazdan belki gelebilir. Görüşürüz.